Bu süpürge makinesi her şeyi çekiyor. Evet, karpuz adamı bile. Baştan söyleyeyim, bu videoda çok süpürge sesi olacak. Sanırım biraz dayanabiliriz. Şunu bir kaldırıp atalım. Uf, bu biraz acıtmış olmalı. Tabii ki bizim işimiz küçük değil bu devasa makineyle. Karpuzun doğum gününü kutlamak için like atın ve abone olun. Bu koca makine şimdilik bir kenarda dursun. Biz bir ufağını test edelim. Bu süpürgenin kontrolü de bayağı zor ha. Özellikle çalışırken. Bak bak. Şimdi koca arabayı çekebilecek mi? Kontrol edebilirsekse. Hoppa. Bak, koskoca arabayı çekiyor. Tamam. Peki. Bir de tankta deneyelim. Bakalım. Başlar başlamaz tankı bile çekmeye başladı. Ufağı bile böyle güçlüyse büyüğünü birazdan deneyeceğiz ama sesi beni şunu yapmaya zorladı artık. Yani tank çeken kamyonu da bir zahmet çeksin değil mi? Yine de deneyeceğiz. Tabii şaşırmadık. Şaşırmadık. Nasıl da çekiyor bak. İleri götüreyim biraz. Hop, geri getiriyor. Tamam. Tamam, bayağı güçlüsün, anladık. Bu küçüğü artık salalım. Artık bir büyüğünü test etmeye başlayalım. Yanlışlıkla hortumunu koparttım ama. Ulan bu süpürge tam bir baş belası. Şimdi kontrolü zor olduğundan dolayı bunu bir olduğu yere dondurduk. Ben gücünü ayarlayacak bir parametre görmedim. Yani bakıyorum, görmüyorum. Hazır mısınız? <laughs> Evet, şaşırmadık. Tankı çekişine bak ya. Demek ki bu büyüklüğüne göre değişiyor. Videonun en güzel kısmını en sonuna sakladım. Birazdan göreceksiniz. Bunlar ne ki? Sadece bekleyin. Oha. Sanırım bakmadan like atsanız daha iyi olur. Bildiğiniz gibi bu bir karpuz. Sadece masumca yürüyor.
Şimdi dondurduk ve birkaç şey koyduk. Yavaşlatamadan gittiler be. <laughs> Anlayacağınız bu süpürge bayağı bir güçlü. Ama biraz kontrolü zor. Şimdi bunu yok etme zamanı. Hemen de kopuyor ya, şuna bak. <laughs> İyi, sesi sustu. Bu kanalın ilk videosu. Beğendiyseniz videoyu beğenin. Beğenmediyseniz de dislike atın. Ama abone olursanız çok iyi olur. Şimdi bu süpürgeye son bir şey yapmanın zamanı geldi. Bakalım nasıl patlayacak. Bunu hak etti. Bekleyin.